Selamlar asker. Efsanevi bonuslar seni bekliyor. Tanklar dünyası büyüdü. O kadar büyüdü ki versiyon 2 yayınlandı. Tam olarak ne değişti ve rüzgar hangi yöne üflüyor merak ediyorsun. Bir sonraki briefingde belki bir inceleme, belki bir rehberle açıklayacağım. Ama şu anda asker hangi kodların güzelliklerin kilidini açtığını ve bu yükseltilmiş savaşa hazır WoT 2.0'da hangi ücretsiz malzemeleri alabileceğini öğreneceksin. Senin görevin bir beğeni bırakmak. Benim görevim tüm kodları teslim etmek. Hadi hareket edelim. İlk kod sürpriz asker. Kilitli ve bu videonun açıklamasındaki bağlantıda duruyor. Onun kapağını açacak ve bekleyen tüm güzel cephaneliği bulacaksın. İşte burada büyük bir bonus listesi ve en lezzetli kısmı mı? Sonsuza dek 10 yüksek katmanlı tankı almak için gerçekten eşsiz bir şansın var. Sadece en çok ilgilendiğini seç. Ve emirlerim mi? Sıfırdan başla. Sadece yeni başlayanlar en başından iki tam tank seti alır. Eski hesabına bağlı kalıyorsan yalnızca bir tane alacaksın. Yapman gereken tek şey tatlım, açıklamadaki bağlantıyı kullanarak kaydolmak, oyuna dalmak ve araçları almak. Bir çocuktan şeker kapmaktan bile daha kolay. Easy peasy asker. Ama hepsi bu değil. Aynı zamanda diğer bonusları da arttırıyorsun. Bu oyunun tarihinde daha önce hiç böyle bir şey olmadı. Ve bir ihtimal bir daha asla olmayabilir. Buraya bak. Mevcut bir hesabı olan emektarlar sadece 10 milyon kredi, herhangi bir araştırma şubesinden 5 tank, 15.000 tahvil, 2500 altın ve bir mürettebat yeniden eğitim emrini alıyor. Lezzetli elbette. İlginç, evet. Çok havalı. Ama bana sorarsan tam da yeterli ateş gücü değil. Peki yeni başlayanlar mı? Onlar ikramiyeyi vurdu. Tam 10 tank, 6 milyon kredi, Tiger 131, Škoda T40, Type 64 ve hatta zırhlı IS-2 tüm premium sürümlerle. Artı 30 gün boyunca ödünç alınacaklar 122 TM, XM66F, E 77 ve UDES 03 3. Bu sonsuza dek 14 tank ve kiralık 4 tank demek. Ve üstüne üstlük bir dizi ekipman. Oldukça büyük bir liste ha? Ama henüz bitmedi. Her mürettebat üyesi için Universal 250K XP kılavuzu, 60 günlük premium, 5x XP kazanmak için 60 görev ve 3x Crew XP kazanmak için 60 görev daha. Buna ilaveten güncellemeyi tescillemek için eğlenceli bir New Era madalyası ve büyük ödüller veren ekstra görevler. Ve oradaki tüm piksel hassasiyetli savaşçılar için 3 ekstra görsel kupa daha. Tüm bu ateş gücü uzun süre geçerli olmayacak. Sadece Ekim ortasına kadar. Öyleyse hareket et asker. Şimdi her şeyi almanın tek yolu açıklamadaki bağlantıda. Neden hala orada oturuyorsun asker? Beğeni bırak ve oyunu indir. Ah, diğer kodlar için hala buradasın. İyi, işte geliyorlar.
Onları tam da buraya, yani resmi siteye giriyorsun. Başka nereye olabilir ki çaylak? Giriş yap, Wargaming kodu etkinleştir menüsünü bul ve işte hedefin önünde. Epic Win. Seni sonsuza dek bir T-127'ye kilitler. Artı 7 gün premium ve 1000 altın. World of Kobe. Garajına sonsuza dek girecek bir T2 Light artı 7 gün premium ve 500 altın bırakır. Tanktastic. Başka bir T-127 sonsuza dek senin. 7 günlük premium ve 500 altınla birlikte. Combat. Cromwell B sonsuza dek senin. Ayrıca 10 savaş için Tiger 131, Type 64 ve T-78 ödünç alacaksın. Üstüne 7 gün premium ve 250 bin kredi ekle. Alpaca. Matilda Black Prince sonsuza dek saflarında. Tiger 131, Sherman Firefly ve Mighty Tog 2. 10 savaş için ödünç olarak sende. 7 gün premium ve 250 bin kredide cabası. Gözlerin parlıyorsa ve açgözlülük beynini esir aldıysa derin bir nefes al ve ver asker. Çünkü yalnızca bir kodu etkinleştirebilirsin. Bu ya bu ya da diğer anlamına gelir. Ama benim tavsiyem mi? Bağlantıdan kaydol ve tüm bu çılgın ganimeti topla. Mega tankçılar için mega hediye. Kolpa değilsen şu anda bu hesabı burada oluşturmalısın. Bağlantı açıklamada asker. Başka hiçbir yerde bu bonus kodlarını bulamayacaksın ve bir sonraki sefer olmayabilir. Bir kez daha çalışır ve gider. Bu ödüller sadece Ekim ortasına kadar geçerli. Bana gelince bir beğeni bırak, abone ol ve yanımda kal. Yakında mevcut yama için yeni kılavuzlar yayınlayacağım. Neyin değiştiğini, neyin eklendiğini, neyin hurdaya çıkarıldığını ve savaş alanının şimdi nasıl olduğunu birlikte göreceğiz. Hepsi bu asker. Tek bir briefingi bile kaçırmamak için mutlaka abone ol. Orada iyi şanslar tankçı ve 2.0 güncellemesinde herkese bol şanslar.